Mevsim geldi. Bütün uyarılarına rağmen bu yılda zehirlenmelerin önüne geçilemedi maalesef. Son olarak 4 gün önce Konya'da 6 kişi yedikleri mantar nedeniyle hastaneye kaldırıldı sayın seyirciler. Zehirli ve zehirsiz mantarları ayırt etmek oldukça zor. Bu nedenle uzmanlar vatandaşları uyarıyor. Doğal alanlarda yetişen mantarlar kesinlikle tüketilmemeli. İşte gizli tehlikenin ayrıntıları.
Türkiye'de 2013 yılında 1706 kişi mantardan zehirlendi. Bu sayı 2014 yılı Kasım ayı itibariyle 5 kat artarak 5218'e yükseldi. Çok lezzetli, besleyici, faydalı ama bir o kadar da tehlikeli. Yeryüzünde binlerce farklı türü olan mantardan bahsediyoruz. Gizli tehlikeden korunmak için bazı püf noktalara dikkat edilmesi gerekiyor.
Kırsal kesimde yenilmiş olan bu mantarlar çoğu zaman birbirinden ayırt edilemez. Zehirli olan mantarları zehirsiz olan mantarlardan ayırmak çok zordur, hatta imkansızdır. İnanılmaz derecede zehirsiz olan mantarların arasında zehirli olan mantarların da çıktığına şahit olmaktayız. Ki her yıl ilk ve sonbaharda kliniğimize, hastanemize çok sayıda hasta mantar zehirlenmesi nedeniyle gelmekte.
Her yıl yüzlerce kişi mantar zehirlenmesi nedeniyle hayatını kaybediyor. Aynı acıların tekrar yaşanmaması için çok dikkatli olunmalı.
Karaciğer fonksiyonlarını bozulup karaciğer nakline kadar giden, ölüme kadar giden ciddi sorunlar meydana gelebilmektedir. O nedenle bizim insanlara önerimiz şu, halkımıza önerimiz şu: bu tip mantarları gelişigüzel olarak dağda, bayırda ortaya çıkan mantarları yememeleri yönündedir.
Zehirli ve yenilebilen mantarı ayırt etmek oldukça zor. Hatta kimi zaman imkansız. Korunmak içinse doğada kendiliğinden yetişen mantarları tüketmemek en doğru olanı.
Bu durumda ciddi şekilde sorunlar ortaya çıkabilmekte. O nedenle bizim hastalarımıza önerimiz, her ne kadar bu konuda tecrübeli olursanız olun, bu tip mantarları yememeniz.
Mantar zehirlenmesi durumunda belirtiler hemen ortaya çıkıyor. Evde tedavi imkansız. Zaman kaybetmeden sağlık kuruluşlarına başvurmak şart.
Bulantı, kusma, karın ağrısı, ishal, baş dönmesi, baş ağrısı, bilinç değişiklikleri olan hastalarımızda biz özellikle mantar zehirlenmelerinin olabileceğini ve böyle bir durumda hemen bir acil hastanesine, acil polikliniğine müracaat etmelerini önermekteyiz.